Uluslararası Nükleer Santraller Zirvesi İstanbul'da toplandı. Yatırımcı ve akademisyenleri bir araya getiren zirvede Türkiye'nin nükleer enerji potansiyeli ve projeler masaya yatırılıyor.
Uluslararası Nükleer Santraller Zirvesi'nin ilk gününde Türkiye için nükleer santrallerin önemine dikkat çekildi.
Toplam enerji tüketimimizin %75'i ithalat kaynaklı ve ne yazık ki bu ülke çok çok uzun yıllar nükleer güç santrali kurma konusunda bir siyasi irade ortaya koymamış. Gelişmiş ülkelerde nükleer güç santralleri varken Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde bunların olmaması da aslında ilginç bir ironidir.
Zirvede Mersin Akkuyu'da inşa edilecek nükleer santralde alınacak güvenlik tedbirleri de anlatıldı.
Akkuyu Nükleer Santral Projesi'nde birinci önceliğimiz güvenlik. Tam güvenlik için maliyet ne olursa olsun gereken her şeyin yapılacağını garanti ediyorum. Bugüne kadar yaşanan tüm kazalardan Akkuyu projesi için ders çıkardık. Dünyanın en gelişmiş teknolojisini kullanıyoruz.
2 gün sürecek zirvede nükleer enerji konusunda Türkiye'nin potansiyeliyle projelerin güncel durumu ele alınacak.